Merhaba arkadaşlar. Açık liseye ilk defa kayıt yaptıran bir öğrenci açık liseyi kaç yılda bitirir? Ve bu öğrencimizin toplamda kaç sınava girmesi gerekiyor? Sosyal medya hesaplarımıza en çok gelen sorulardan biri, çünkü öğrencilerimiz artık kısa zamanda mezun olmak istiyor ve bir an önce üniversiteye hazırlanarak bir meslek sahibi olmak istiyor. Veya meslek liselerine kayıt olmak istiyor ama meslek liselerindeki bitiş yıllarını da merak ediyor. Acaba açık lise ile meslek lisesi arasındaki fark var mı ve her ikisi de kaç yılda bitirebiliriz? Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz açık lisede normal şartlarda her yıl iki dönem sınavı vardır. Bu iki dönem sınavı 17 yaşından küçük olan öğrenciler için. Yani öğrencimiz 17 yaşından küçükse senede sadece 2 sınava giriyor. 17 yaşından büyük olan öğrenciler için senede 3 sınav var. Bu sınavlar genellikle Aralık, Mart sonu ve Temmuz ortası gibi yapılıyor. Yani yılda 3 tane sınav hakkınız var. Kimlerin? 17 yaşından büyük olan öğrencilerin. Bir de bitime az bir süresi kalan öğrencilerin, yani bir dönem süresi kalan öğrencilerimiz için her yıl yapılan bir ek sınav bulunmaktadır. Yani öğrencimiz son seneye geldiğinde yılda toplam 4 sınava giriyor. Şimdi bu açık lise sınavlarıyla örgün lisedeki karşılaştırma yapacak olursak bu dönem sınavları ne anlama geliyor? Arkadaşlar biliyorsunuz örgün okullarda okuyan öğrencilerimiz bir 15 tatil dediğimiz döneme kadar bir dönem okuyor. Daha sonra 15 tatilden sonra bir dönem daha okuyarak Haziran'ın ortasında karne alıyor ve tatile çıkıyor. İşte o bir bir dönem toplam iki dönem açık lisedeki iki döneme denk geliyor. Bu da şu anlama geliyor. Örneğin 9. sınıfı okuyan, örgünde okuyan bir öğrencimiz toplamda 2 dönem. Açık lisede okuyan bir öğrencimiz ise 2 dönemi bitirdiği takdirde 9. sınıf oluyor. Yani öğrencimiz 17 yaşından büyükse yılda 3 sınava giriyor. Bu da ne oluyor arkadaşlar? 9. sınıfı bitirmiş oluyorsunuz ve 10. sınıfın ilk dönemini okumuş oluyorsunuz bir yılda. Öğrencilerimiz bize sürekli şunu soruyor. Hocam ben 6. dönemim kaçıncı sınıf oluyorum? Aslında açık lisede sınıf kavramı diye bir kural yok arkadaşlar. Dönem kavramı var. O yüzden basit bir hesap veriyorum size. 9. sınıf 1. ve 2. döneme denk geliyor. 10. sınıf 3-4. 11. sınıf 5-6. 12. sınıf 7-8. Yani öğrencimiz açık lisede 8 dönem okuduğu takdirde örgündeki 9, 10, 11, 12'ye denk geliyor. 9, 10, 11, 12, 4 yılı. Ama biliyorsunuz 17 yaşından büyük olan bir öğrencimiz toplamda yılda 3 dönem sınava girebiliyor.
Peki, geçen sene gelen bir şartta, normal şartlarda arkadaşlar açık liseyi bitirme şartları 3 tane kuralı vardır. Öncelikle ben size bu kuralları tek tek vereyim. Sonra dönem şartlarıyla kuralları birleştirerek bir öğrencimiz minimum kaç yılda mezun olur? Asıl sorunun cevabını vereyim. Şimdi arkadaşlar, açık liseden mezun olmak için birinci en önemli şart: 58 tane ortak dersiniz var. Bu 58 ortak dersi vermelisiniz veya muaf olmalısınız. Türk Dili ve Edebiyatı dersi hariç bu dersi kesinlikle geçmek zorundasınız. Örgünde de böyle. Bu dersi geçmelisiniz. Peki muaf olmak ne demek? Bir öğrencimiz arka arkaya veya aralıklarla bir ortak dersin sınavına 3 defa girip kaldığı takdirde o artık ortak zorunluluktan çıkıyor, bir nevi seçmeli derse dönüyor. Ama sizler biliyorsunuz ki dersten kalarak o dersi vermek yerine 9 doğru, yani 45 puan alarak o dersi geçmek daha avantajlıdır. Çünkü kredilerini topluyoruz. Buna dikkat edelim. Birinci şartımız neydi? 58 ortak ve zorunlu dersi vermek zorundasınız. Bu birinci şartımız. Geldim ikinci şarta. Kredi şartı var. Açık lisedeki arkadaşlar örgündeki ders saatleri açık lisede kredi saati oluyor. Örnek verecek olursam matematik örgünde 6 saat. Açık lisede de 6 kredi diye geçiyor. Örneğin tarih 4 saat. Açık lisede 4 kredi diye geçiyor. Coğrafya 4 saat. Açık lisede 4 kredi diye geçiyor. Veya 2 saat 2 kredi diye geçiyor. Yani krediler zaten sistemde dersi seçtiğiniz zaman kredi bilgilerini oradan görebilirsiniz. Saat karşılığına denk geliyor. Öğrencimizin açık liseden mezun olabilmesi için minimum 170 kredi alması gerekiyor. Peki arkadaşlar, bu 58 tane ortak ders zaten 170'i geçtiği için öğrencimize şunu söylüyoruz. Sen ortak ve zorunlu dersleri verdikten sonra açık lisede bitirme kredisini sağlıyorsun. İkinci şartta söylemiş oldum. Geldik üçüncü şarta. Peki nedir üçüncü şart? Açık lisede dönem şartı var. Bir öğrenci açık lisede toplam 8 dönem okumak zorunda. Eğer öğrencimiz 17 yaşından küçükse. Neden? Çünkü eğitim eşitliğinden kaynaklı. Yoksa herkes açık liseye geçer, hızlı bir şekilde bitirir. Bu sefer de örgünde okuyan öğrencilere haksızlık yapılır. Bu sebepten dolayı 17 yaşından küçük olan bir öğrencimiz 8 dönemde bitiriyor. Çünkü sevgili arkadaşlar, bazı öğrencilerimiz ilkokulu okuduktan sonra orta öğretimi bitiriyorlar ve normal liseye gitmiyorlar, örgündeki açığa kayıt oluyorlar. İşte bu öğrencilerimiz yaş sınırına takıldığı için bu öğrencilerimiz yılda 2 sınava girerek toplam 4 yılda anca bitirebilirler yaş sınırını geçmediği sürece. Peki gelelim en önemli, işte açık lise süresini kısaltan kısım. 17 yaşından büyük olan öğrencilerimiz ise toplam 5 dönemde mezun olabilirler. Bu da ne demek? Zaten bu öğrencilerimiz kaç defa sınava giriyordu? Yılda 3 defa. Birinci yıl 3 defa sınava girdiniz. İkinci yılda 3 defa sınava girdiniz. Ne oldu arkadaşlar?
6 dönem oldu ve kredilerinizi tamamlarsanız, zorunlu dersleri verirseniz ki biliyorsunuz açık lisede bir dönemde 12 ders. Siz 6 dönem, 5 dönemde mezun olma şartı var. Bir yılda 3 sınav, ikinci yıl 2 sınava girdiğiniz takdirde 5 sınav yapıyor. 5 kere 12 60. Zaten 58 dersimiz var. Bu da şu anlama geliyor. Açık liseye ilk defa kayıt yaptıracak olan bir öğrencimiz 17 yaşından büyükse 2 yıl dolmadan açık lise diplomasını alabiliyor. Yani 2 yıl dolmadan liseyi bitirebiliyor arkadaşlar. O yüzden öğrencilerimiz hesaplama yaparken bu söylediğim hesapları kullanabilirler. Şimdi bazı öğrencilerimiz şunu soruyor. Hocam ben örgünde 9. sınıf okudum, sonra açık liseye geçtim. Nereden başlayacağım? 9. sınıfı okuyup bitirdiyseniz 2 dönem örgün lisede okumuş oluyorsunuz. Açık lisede ise 3. dönemden başlıyorsunuz. Yaş durumuna göre ya 5. dönem sonunda mezun oluyorsunuz ya da 8. dönem sonunda mezun oluyorsunuz. Peki açık lisedeki bu 58 ortak zorunlu ders hocam zor mu? Bu dersler gerçekten önemli mi? Sevgili arkadaşlar, açık liseyi erkenden bitirme sebeplerinden biri de öğrencilerimizin yaşı birazcık geçtiği için bir an önce lise diploması alarak üniversiteye kayıt olmak istiyor. İşte üniversite sınavlarında temeli oluşturacak olan kısım 58 ortak ders. Hem TYT'de hem de AYT'de. Öğrencimiz eğer seçmeli bazı dersleri alırsa, örneğin seçmeli coğrafya, seçmeli tarih, seçmeli matematik, fizik, kimya, biyoloji, bu dersleri alırsa AYT kısmına geçmiş oluyor. Ama ortak derslerde de AYT olan örneğin edebiyat kısmı var, tarih kısmı var. O yüzden sevgili arkadaşlar, açık lisedeki 58 ortak ders lütfen öğrenerek çalışın. Biliyorsunuz Açık Lise TV'nin 58 ortak dersi bir araya getirip hem konu anlatımı hem soru bankası olarak hazırlamış olduğumuz kitapları ekrana veriyorum arkadaşlar. Bu kitaplardan yararlanabilirsiniz. Öğrencimiz konu anlatımını dinliyor, izliyor, okuyor. Hocam dinliyor, izliyor ne demek? Çünkü açık lisedeki kitapların tamamının video anlatımı bulunmaktadır. Öğrencilerimiz isterlerse eğitim paketinden yararlanarak hem kitap hem de video anlatıma sahip olabilirler. Ve ayrıca arkadaşlar konu anlatımı bittikten sonra öğrencimiz ekrandaki beyaz kitabın sorularını çözüyor kendisi. Daha sonra telefonla kare kod okutarak soruların çözüm videolarına ulaşabiliyor. Ve arkasından da bitti mi? Hayır. Konuyu anlattınız. Konuya çalıştınız. Denemeleri çözdünüz ama açık lisede nasıl sorular geliyor bir de bunlara bakmak istiyorsanız bu kitapların yanında gönderdiğimiz iki tane çıkmış soru bankasını da öğrencimiz çözüyor. Çözdükten sonra cevap anahtarına bakıyor. Doğrularını yanlışlarını eliyor ama Ben yanlış yaptım ama nerede yanlış yaptım, neden böyle düşünerek bu soruyu işaretledim? Düşünmek yerine telefonunu alıyor, kare kodu okutuyor ve o denemeye ait, o çıkmış soruya ait soruların çözümleri branş hocalarımız tarafından çözülüyor ve videonun içerisinde de büyük ihtimalle özellikle Ahmet hocamız, bak sen bunu böyle yaptın ama yanılgıya düştün, burada şuna dikkat et tarzında uyarılarla öğrencilerimizi ezberci bir mantıktan çıkartarak öğretmeye çalışıyoruz. Çünkü TYT'de ve AYT'de bu konuları kullanacaksınız. Ki zaten Açıklise TV'nin bir sloganı vardı. Bizim amacımız lise mezunu olmak değil. Bizim amacımız dersleri 45-50 puan alarak geçmek değil. Yüksek puanlar alarak liseyi bitirip arkasından hemen üniversiteye hazırlanmak. İşte açık lise öğrencileri için hazırlamış olduğumuz lisede sizi bırakmıyoruz, sadece kamplarla yolumuza devam ediyoruz. 29 günde TYT Türkçe kampı ekranda, 39 günde TYT Matematik kampı. Bu kamplardan yararlanabilirsiniz. Videolarını YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Kitaplarımız veya videoların altında bulunan PDF'leri indirerek hocalarımızla beraber yola devam edebilirsiniz. Hocam ben matematikten hiç anlamıyorum. TYT'de biliyorsunuz arkadaşlar 10'a yakın matematik soruları kolay geliyor. Hangi konulardan mı geliyor? Üslü sayılar, köklü sayılar, ondalıklı sayılar, temel kavramlar. Ve bu konuları içeren 29 günde temel matematik kampımız ve kitabımız ekranda veriyorum. Bundan da yararlanabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, açık liseyi kısa zamanda bitirmek mümkün ve birçok öğrencilerimiz, bu videoyu izleyen öğrencilerimiz şunu söylüyor. Bizim zamanımızda böyle imkanlar yoktu. Sizler evinizde oturarak bilgisayarınızdan veya telefonunuzdan bizleri takip ederek, kitaplarımızı kullanarak çok rahat bir şekilde yüksek notlarla geçebilirsiniz. Açık Lise'ye kayıt olacak tüm öğrencilerimize Açık Lise TV ailesine hoş geldiniz ve bizlerle başladınız ve üniversitede bizlerle yola devam etmenizi istiyoruz. Tüm öğrencilerimize Açık Lise TV hocalar adına 3. dönem sınavında başarılar dilerim.